Üç sıfır galibim.
Dilaver, bak lan şurası yatmıyor bak.
Yatar canım, yatar.
Çok güzel olmak istiyorum.
Niye lan Şaban?
Kimseye söylemeyeceğine yemin et.
Namussuzum söyleme.
Ölünü öpeyim de.
Ölünü öpeyim.
Semra Hoca için süsleniyorum.
He? Seni namussuz.
<laughs>
Şaban, mektubum var. Al.
Allah Allah, ve bakayım. Çekilin de okuyayım. Sevgilim dün sınıfa girerken... <laughs>
Yedi inek.
Yavaş ol.
Eğer aşkıma cevap vereceksen üç defa inek gibi mö de. Kimse anlamasın diye bu yolu seçtim. <laughs> Çok iyi etmiş canım. Vahşi erkeğim benim.
Nedir o Şaban? Aşk mektubu mu?
Yok canım, ufak bir iş mektubu.
Bize de okusana.
Sizi ilgilendirmez, şahsi bir mesele bu.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Oturun yerlerinize.
Oturun yerlerinize diyor kendileri.
Öğretmenler odasındaki dünkü davranışınızdan ötürü hepinize teessüf ederim arkadaşlar. Yeni bir öğretmenim. Okulun bazı kurallarını bilmeyebilirim. Ama sizlerin bundan faydalanmamanız gerekirdi.
Efendim çok haklısınız. Ayıp ettik. Özür dileriz. Sizlere de çok teessüf ederim. Mö.
Ne oluyor Şaban Bey?
E mö.
Ne?
E, e, evet mö. <laughs>
Ciddi olalım lütfen. Konumuz divan edebiyatı. En önemli türlerinden biri de gazeldir. Gazel çok sevilen aşk ve şarap şiiridir. İçinizde gazele örnek vermek isteyen var mı?
Var hocam.
Evet, buyurun.
Buradan bir atlı geçti, yarama bastı geçti vay vay. Dolana ay dolana, dolana gün dolana, şirin yarim vereyim bana yarim olana. Dolana ay dolana, dolana gün dolana.
Hep birlikte verdiğiniz gazel örneğine teşekkür ederim. Ama söylediğiniz gazel değil, uzun havadır. Uzun havanın da dersimizde yeri yoktur.